Şimdi bunda denge özelliği yaptık. Gel bakalım kardeşim bir. Şöyle bir. Sen de bir deneyek şöyle manzaraya yansın. Sen de gel diğer benim. <laughs> Diyor sen telefonu tut bir. Dur.
Sen hangisini vereceksin?
Şimdi şöyle dur bakayım. Gel sen bizi çek.
Ben çekeyim mi?
Gel abi sen çek. Bir şekilde abi.
Tamam.
Şimdi mesela şöyle dur bakayım. Gel abi şöyle şöyle. Eli sağlam tut. Sağlam tut eli.
Tamam.
Dengen bozuluyor değil mi?
Ha.
Şunu bir daha. Şimdi. Şimdi şöyle dur, sağlam dur. Tut. Tut. Sağlam tut elini, sık yani. Bak. Nasıl oldu?
Güzel.
Denge bozulmadı.
Denge bozulmadı.
Bak şimdi çekiyorum.
Denge bozukluğu oluyor.
Bak var mı?
Bak.
Ha? Bak. Şimdi takıyorum. Şöyle yandan takayım. Sağlam dur şöyle. Bak. Gördü? Nasıl fark var?
Çok güzel fark var orada.
Hmm.
Bak. Denge sağlıyor abi aynı zamanda. X Pro ile denge özelliğimiz de var.
Maşallah.
yüz yılın alan taraması.
Evet arkadaşlar.
Silikonu ben yaptım da. Heh.
Oo, hepsi var. Bütün ayarlar var.
Hepsi var. Bataryayı gösteriyor şarjımızı. Geçiyorum. Geçiyorum.
Dijital gözler göstergesi.
Ya ben arazide çok düşüyordum abi, biliyor musun?
Evet.
Düştüğüm için e, dengemi kaybediyordum.
Hmm. Evet.
Bu özelliği ekledik buna. Taktığın zaman eline, eline beline diline sahip çıkacaksın.
Evet.
Sabit durabiliyorsun ya. Hani yürürken ayağım kayıyor falan ya.
Yani bayağı bir ters.
Ben dengede hissettiriyor. Rahat oluyor.
Evet.
Ama çıkardığım zaman hem kullanırken de çok güzel fark etti artık bunda abi.
Aha. Evet.
yüz yılın alan taraması oldu bu. Denge özelliği de var. Çıkardığın zaman psikoloji biraz bozulur gibi oluyor. Ama taktığın zaman şöyle rahatlama geliyor. Eyvallah abi.
Vallahi on, on numara özellik yapmış.
Süper oldu abi. Videomuz güzel oldu.